Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Okay.
Holy Jesus.
Boom. Boom. Boom.
Nice.
Evet, herkese selamlar, ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Cypher, Sova ve Killjoy ile yapabileceğiniz taktikleri göstereceğim. E lafı uzatmayalım, videoya geçelim. Evet, ilk olarak Cypher'la olan bir bug'ı göstermek istiyorum. Sage'in buzunu tam şu şekilde atarsanız eğer, Sage'in buzunu bu şekilde attıktan sonra şurada bir boşluk var. Bu boşluğun içine kamerayı sokabiliyoruz arkadaşlar. Birazcık uğraşarak tam şu şekilde kameranızı atabiliyorsunuz. Bu kamera duvarın içine geçiyor ve de duvarın içinden bütün bu long'u görebiliyorsunuz. Bug'lı bir kamera, değişik. Bütün bu long'dan gelen oyuncuları rahatlıkla görebiliyorsunuz. Aynı zamanda eğer hala buzun üzerindeyseniz, üzerine çıkabilirsem tabi, buzun üzerindeyseniz bunu buradan geride alabilirsiniz. Bu şekildeydi bu bug'ımız.
Ne oluyor amına koyayım?
Evet, sıradaki taktiğimiz Sova ile A'dan upper mid'e atabileceğiniz mükemmel bir görüş oku. Hemen nasıl atıldığını da göstereyim. Şuradan arkadaşlar şunun sağındaki demire, artık burası e, ne diyorsanız buraya, buradaki demire geliyoruz. Ardından arkadaşlar crossladığım yeri tam denk getirdikten sonra bir sekme full charge'a ayarlıyoruz. Ardından zıplayıp bırakıyoruz arkadaşlar görüş okumuzu. Görüş oku buradan sektikten sonra tam bu çatala düşüyor ve hem buradaki hem de buradaki oyuncuları görünür kılıyor. Ee, çift taraflı olduğu için oldukça işinize yarayacaktır. Buradan A W P ile midi keseni veya buradan A'ya doğru retake'leyeni oldukça rahatlıkla görebileceksiniz.
Hocam bırak Allah aşkına ya. Kostüm kostüm tamam da biz bunları çocukken yapıyorduk. Bırak. Fikir güzel. Mekan güzel ama yemezler.
Evet, sıradaki taktiğimiz oldukça işinize yarayacak bir taktik. Bu sefer Cypher'la A bölgesini tamamen kontrol altına alabileceksiniz. Sadece A bölgesi değil, hemen göstereyim nasıl bir şey olduğunu. Şuradan arkadaşlar jeneratörün üstüne zıplayabilirsem tabi. Şuradan jeneratörün üstüne, niye zıplayamıyorum lan? Şuradan üzerine, İnşallah yarına zıplayacağım. Buradan üzerine, her neyse zıpladım. Buradan üzerine geldikten sonra kamerayı alıyoruz. Tam buraya baktıktan sonra atabiliriz arkadaşlar kamerayı. Bu kamera hem upper mid'den gelen oyuncuları görmüş olduğunuz gibi görüyor, hem de site içerisini tamamen görüyor. İşinize oldukça yarayacaktır. Hem bu upper mid'den geleni hem de burayı görmesi zaten büyük bir olanak. Bu şekilde bu kamerayı kullanıp A'yı kontrol altına alabilirsiniz.
Yapacağınızı şey ya sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Evet, sıradaki taktiğimiz Killjoy ile Ascent haritasında B bölgesindeki post plant'i, yani tam olarak burası oluyor kendisi. Buranın içine atabileceğimiz mükemmel bir nano sürü. Buraya geldikten sonra buradan
Senin kafanı.
Buraya geldikten sonra buradan içeriye doğru attığımız nanosürü görmüş olduğunuz gibi içinde kalıyor. Buraya e, bombayı kurduktan sonra bu nanosürüyü etkinleştirirsiniz. Çok kolay bir şekilde Spike'ı savunabilirsiniz kısaca.
Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım?
Evet, gel gelelim videomuzun sonuna. Umarım videoyu sevmiş, beğenmişsinizdir. İşinize yarar bilgiler, taktikler verebilmişimdir. Verebilmişsem ne mutlu bana. Videoyu beğenmişseniz beğenmeyi, kanalıma da hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz vesaire vesaire. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Hepinize Allah'a emanet.